Milletvekili olduğunuz zaman sanki milletin vekili değil de hani başka bir şey oluyorsun. Şimdi ben milletvekili olarak bu Ali Mahir Başarır'ı tanırsınız değil mi? Adam şöyle konuşuyor. <laughs> Ya arkadaş nasıl bir ses? Nasıl bir ton?
Sen hakkını gasp ediyorsunuz siz. Sen ona nerede karşı bağırıyorsun? Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun.
Ben çok merak ediyorum. Mesela sade bir vatandaş olarak ben o mahkeme koridorunda o hakime öyle <laughs> diye yapsaydım, ben yapsaydım, siz yapsaydınız, anında orada tutuklanır mıydınız? Evet. Sezgin Tanrıkulu, SİHA Sezgin diye tanıdığımız Sezgin Tanrıkulu, biliyorsunuz bu Şebnem Korur Fincancı Türk Silahlı Kuvvetlerine ağır bir iftira atmıştı ve Türkiye'nin kimyasal silah kullandığını PKK'nın yayın organında dile getirmişti. Bu SİHA Sezgin de boş durmamış. Koştur koştur meclise soru önergesi veriyor. Var mı böyle bir şey diye. Kendi kendine böyle zaten adam SİHA dediği zaman bitleniyor. SİHA, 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 SİHA. Gerçekten <laughs> öyle oluyor.
İnsansız hava, insansız ama silahlı SİHA dedikleri araçla insansız hava araçları yani insanların kimliğini tespit edecek olanaklara sahip değil. Sonuçta canlıya odaklanıyor ve odaklandığı canlıyı da vuruyor. O canlının yani o insanın suçlu olup olmadığı konusunda veya yani olup olmadığı konusunda herhangi bir bilgi olmadan kaldı ki suçlu da olabilir insanlar. Ama yargı vardır, yargı süreci başlatılır. Onun sonucunda bağımsız mahkemeler ceza verir. Ama burada doğrudan doğruya işbirlikçi olarak adlandırılan yurttaşlarımızın idam cezasından daha öte bir cezayla, bombayla öldürüldüğünü görüyoruz. Bunun yani adı hukuk devleti olan ki artık değil, bir devlette olması mümkün değil. Bu insansız hava araçlarının markası da Bayraktar.
Adam SİHA ya. SİHA, oley, o, SİHA demele. <laughs> Hani bazı adamlar var ya gerçekten böyle geçip yapıyorsun adam <laughs> ya. Tipleri var ya, SİHA, SİHA. SİHA Sezgin. Bu SİHA Sezgin'le ilgili ya hakikaten olmuş mu? Hani bilmiyorum. Bir şeyler geldi kulağıma. Çok ilginç, çok farklı, çok şaşıracağınız, ulan nasıl olabilir diyebileceğiniz bilgiler. Ama önce belge kardeş dedim. O belge gelmeden o konuya girmeyeceğim ama SİHA Sezgin'in dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke hazırlanmış ve meclise gönderilmiş. Bu iyi alamet. SİHA. SİHA'lar böyle geliyor. SİHA. SİHA en sonunda SİHA Sezgin'i yallah.
Şimdi bu dokunulmazlık meselesiyle ilgili de bir iki kelam edeyim. Milletvekili olduğunuz zaman sanki milletin vekili değil de hani başka bir şey oluyorsun. Şimdi ben milletvekili olarak bu Ali Mahir Başarır'ı tanırsınız değil mi? Adam şöyle konuşuyor. Ya arkadaş nasıl bir ses, nasıl bir ton? Geçen Yalova'da ben niye o taklidi yaptım biliyor musun? Ha yaptım. Abi kadın çok korkmuş. Kadın hakim. Hani baskın yaptılar ya oraya. İşte Yalova Belediye Başkanı ile ilgili.
İnsanın hakkını gasp ediyorsunuz siz. Karar verebilirsiniz. Karar verebilirsiniz. Sen ona nerede karşı bağırıyorsun? Yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
O baskın sırasında bu Ali Mahir Başarır böyle bir hareket çekiyor önce. Sonra dur bakayım şöyle geç bakayım diye çıkınca kadın hakimden bahsediyorum. Vallahi şoke olmuş. Masanın altı ne oluyor demiş, bir şey mi oldu diye. Sonra bakmış ki Ali Mahir maharetini gösteriyor. Bağırıyor. Başka bir şey demiyorum hakarete girmesin diye. Yanlış anlamasın. Bağırıyor sadece. <laughs> Bağırmış, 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 bağırmış. Kadını korkutmuş gitmiş. Kadını korkutmuş. Hani başka bir şey olsa derim ki he. Ama kadıncağız korkmuş. Ekran başında izleyenler de korkmuş. Bununla ilgili tartışmalar. Efendim Ali Mahir Başarır'ın dokunulmazlığı kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı? Ben çok merak ediyorum. Mesela sade bir vatandaş olarak ben o mahkeme koridorunda o hakime öyle diye yapsaydım. <laughs> Vallahi öyle yapmış ya. Ya vallahi öyle yapmış. <laughs> Hay Allah ya. Ben yapsaydım, siz yapsaydınız. Anında orada tutuklanır mıydınız? Evet. Hukukun üstünlüğü diyenlerin bunları yapması trajikomik. Yahu komikten de öte. Hamza komik. <laughs> Hamza gelirim. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim.
Evet, Ali Mahir Başarır'ın da dokunulmazlığının kaldırılması söz konusuymuş. <laughs> Onun da bilgisini vereyim size. Bir şey daha tartışılıyor, ondan da kapatayım bugünlük. Süleyman Soylu demiş ki her gün 5000 uyuşturucu satıcısı veya üreticisi ya da işte yakalıyoruz. Abi enteresan bir ifade. <laughs> Yani günde 5000 uyuşturucu müptelası yakalıyoruz. Yani hani torbacı dediğimiz günde 5000. Türkiye kaç milyon bir ülke? 80 milyon diyelim. Günde 5000 uyuşturucu torbacısı. Pardon, günde değil, haftada. Şimdi bunu tersinden okuyanlar olmuş. Tuncay Özkan mesela Süleyman Soylu'nun bu açıklamasını farklı yorumlamış. Bir Sayın Soylu'nun o konuşmasını getir Mustafa.
Tarihin en büyük uyuşturucu operasyonlarını yapıyoruz. Ortalama haftada 5000 uyuşturucu satıcısını veya imalat yapanı gözaltına alıyoruz. Ve bu konuda arkadaşlarımız, emniyet teşkilatımız, jandarma teşkilatımız büyük bir gayret gösteriyor. Daha dün Diyarbakır'da 1900 kilonun üzerinde esrar ele geçirildi.
Şimdi Soylu'nun bu açıklamasını muhalefet büyük bir zevkle dinlemiş olmalı ki adeta tweet atma yarışına girmişler. Tuncay Özkan başı çekmiş. Sonra diğerleri devam ediyor. Vay efendim, sen nasıl böyle bir şey söylersin? Soylu haftada ortalama 5000 uyuşturucu satıcısını gözaltına alıyor demiş. Kılıçdaroğlu söylemişti. Soylu itiraf etmiş oldu. Ülke uyuşturucu merkezi haline gelmiş. İstifa etmek için ne bekliyorsunuz? Kılıçdaroğlu ne demişti? Ne demişti? Ülke uyuşturucu merkezi haline gelmiş. Kılıçdaroğlu İngiltere'deydi. İngiltere'de yani bakılırsa uyuşturucu merkezi haline gelen bir ülke ve Kılıçdaroğlu oraya gidip para dilendi. Tayyip Erdoğan'a diyordu ya para dileniyor diye. Gitti orada para dilendi. Geliyorum gençler, size temiz para getiriyorum. Getir getir. Şimdi bir ülkede uyuşturucuyla mücadele edildiğinde o ülkenin muhalefeti bu şekilde bir karşılık veriyorsa bir sorun var arkadaşlar. Bunun bir istifa gerekçe. 5000 kişi haftada İstanbul gibi, yani bir metropol, her insanın olduğu bir 16 milyon nüfuslu İstanbul ya, sadece İstanbul. Haftada 5000 torbacının yakalanması bunlara çok gelmiş. Üzülmüşler. Süleyman Soylu'ya da çemkiriyorlar. Yapma diyorlar böyle açıklamalar. Şey de yapmış yani, ilginç mi? Fatih Portakal da yıllarca muhabirlik yaptı. O da Mesela demiş ki bu istifa getirir demiş. Ya şu Süleyman Soylu bir istifa etmedi arkadaş ya. Her hafta 5000 kişi gözaltına alıyor dedi. Kanımca bu sözü söyleyip o koltukta oturmak zor olsa gerek. Evet, yani zor. Zor bir koltukta oturuyor Fatih'ciğim. Gerçekten zor bir koltukta oturuyor. Bir bakıyorsunuz dağda, bir bakıyorsunuz bayırda, bir bakıyorsunuz deprem bölgesinde, bir bakıyorsunuz ayağında çizmeler, sel felaketinin yaşandığı bir bölgede. Yani terörle mücadele, terörle, uyuşturucuyla, PKK ile, FETÖ'yle zor bir koltukta oturuyor ama senin dediğin o anlamda değil. Dahası var. Bir getir bakalım. O da Mehmet Arslan da İYİ Partili. Ne dediğin farkında değil. Haftada 5000 uyuşturucu satıcısı ve imalatçısını gözaltına almak demek, ülkede yarım milyondan fazla torbacı olması demek. Bu nasıl skandal, bu nasıl bir rakam? Bir hafta alıp diğer hafta salıyor musunuz bunları? Her iki durumda da hal işler acısı, yazık. Aferin Mehmet Arslan'a. Aferin, nasıl da çakmış ya. Çok güzel bir çıkış yakalamış. Ya neyse.